Abla, ellerine sağlık ya. Ne ara yaptın bunları? Hem yemeğe gittin hem de bunlarla mı uğraştın?
Yavrum Leyla, kızım kaç kere sordum cevap vermedin. Hep arada kaynadı durdu. Asıl sizin yemek nasıl geçti? Sen onu anlat.
Anneciğim telefonda iyi geçti dedim ya. Tamam sorup durma işte.
Olsun.
Merhaba.
Ay kız.
Aa, bunlar kimden?
Benden. Aşağıda çocuktan aldım. Üşüyordu. Kıyamadım.
Ay çok güzeller ya.
Evet, ne iyi yapmışsın Kezban ya. Ya aslında katlardaki diğer odalara da dağıtsak mı birer tane? Moral olur hem diğer hastalara da.
Birkaç tanesi de burada kalsın ama.
Kalsın tabii. Başucuna da koyarız, mis gibi kokarlar.
Abla, ameliyata da az kaldı.
Korkma bir tanem, iyi geçecek merak etme.
İyi günler. Bir trafik kazası olmuş. Önceliği oradan gelenlere vermek zorunda kaldık. Ameliyathanelerimiz dolu. Bu nedenle sizi birkaç saat geç ameliyat alacağız.
Hay Allah ya. Tamam sağ olun hemşire hanım.
Hemşire hanım, Doktor Serdar Bey geldi mi acaba?
Henüz gelmedi. Geçmiş olsun.
İnşallah ölüm falan olmamıştır.
Ay inşallah.
Canım. Sadece birkaç saat ertelenecek.
Ya abla biliyorum da ben kendimi çok zor hazırlamıştım. Bir an önce olup bitsin istiyordum.
Bitecek, merak etme.
Yavrum mecbur bekleyeceğiz, ne yapalım? Kezban biz şu çiçekleri dağıtalım. Leyla sen de kardeşinle kal, oldu mu?
Birkaç saat sadece. Her şey iyi olacak, üzülme. Ameliyattan sonrasını düşünün.
Kezban gel buraya, bir şey soracağım. Dün akşam yemekte ne oldu?
Yok ablam, ne olacak? Hem ben bir şey bilmiyorum ki.
Kezban. Bak zaten kızın ameliyatı yüzünden canım burnumda. Kafam bir de Leyla'ya takılmasın. Ben anladım onun halinden, var bir şey. Bak Allah aşkına söyle.
Biraz sıkıntılar olmuş.
Nasıl sıkıntı?
Küçük gelin yemeğe başka bir kıyafetle gitmek zorunda kaldı da.
Nasıl bir kıyafet?
Giymemesi gereken bir şey giyip yapmaması gereken şeyler yapmış, o kadar söyleyeyim.
O kaynanası olacak Firdevs cadalozu yaptırdı değil mi? Bir de yanında yardakçısı Gülsüm. Kızımı rezil edip oyuna mı getirdiler yoksa? Oh. Kızımı utandırıp yerin dibine geçirmek istiyorlar. Ama ben gösteririm onlara. Zaten cinim tepemde, görür onlar.
Aa, hayırdır Saadet anne? Nereye gidiyorsunuz?
Bankaya uğrayacağım. İşlerim var. Oradan da Deniz'le Leyla'nın yanına hastaneye gideceğim.
İyi madem, kolay gelsin size.
Sağlıkla kalın.
Yeni gelin de pek kıymetli maşallah. Dakika yalnız bırakmıyor.
Vallahi Gül, zamanında benim kardeşim ameliyat oldu. Saadet anne bir kere bile uğramadı. Hiç unutmuyorum o günleri.
Ay hayır yani azar işiteceğiz diye yoga dersi de kaçtı.
Vallahi kaçtı gitti, derse de gidemedik. Yani Kezban'ı bile tuttu, onların hizmetine gönderdi. Kapıyı açmak da bize kaldı maşallah. Ne işin var senin burada?
Seninle konuşmaya geldim.
Müsait değiliz. Hadi başka zaman yürü döndü.
Umurumda değil. Çekil şuradan be.
Aa, şuna bak ya.
Aa hayırdır anne?
Vallahi ben de anlamadım. İşimiz var, müsait değiliz dedim. Apar topar kadın daldı içeri. Artık eşkıyalığa da başladı bunlar.
Leyla sizin yüzünüzden rezil olmuş. Rahat bırakın onu. Benim kızım oturmasını da kalkmasını da çok iyi bilir. İnsanların içinde öyle saçma sapan hareketler yapmaz. Abuk subuk kıyafetler giymez. Siz oyuna getirdiniz.
Aa, üzerime iyilik sağlık. Ne münasebet canım, ne alakası var?
Vallahi ben o kadar uyardım yapma diye. Ama yok yine gitti kendini rezil etti.
Hadi be oradan. Sizin karşınızda dünkü çocuk yok. Bugüne bugün Ayaşlı döndü var. Uyarmışmış. Yer miyim ben bu numaraları be? Ha? Benim kızım başka kıyafet giyecekti. Siz oyuna getirdiniz. Engellediniz.
Şekerim, senin kızın bu eve layık değil, anla artık. Nerede ne giyeceğini, ne yapacağını bilmiyordu. Biz onu gösterdik, o kadar.
Vallahi döndü hanımcığım senin kızın da o kadar saf olmasaymış. Ne desek yaptı vallahi. Demek ki içinde varmış.
Evet, resmen atladı yani. O da kanmasaymış, inanmasaymış. Ne yapabiliriz? Hayret bir şey.
Benim kızım saygısından susmuştur. Siz sanki yol yordan biliyormuşsunuz gibi sesini çıkarmamıştır.
Ben onu bunu bilmem. Bak Dünür, seni son kez uyarıyorum. Vallahi ben daha maşamı çıkarmadım. Kızımla uğraşmayı bırakın, yoksa çok kötü olur. Yeter be!
Aman da aman! Çok korktum, ödüm patladı. Tuzlayayım da kokma bari. Hayret bir şey ya. Havalara bak, safralara bak. Aman, senin kızın da öyle sümsük olmayaymış. Ne yapayım? Salak işte, salak. Mirza? Mirza? Vallahi oğlum kadın geldi. Öyle paldır küldür evimize girdi, terbiyesizlik yaptı. Hatta benim üstüme yürüdü. Ben de mecburen...
Mirza abi biz vallahi...
Sakın bana yalan söylemeyin. Her şeyi duydum. Leyla'yla uğraşmaktan asla vazgeçmeyeceksiniz değil mi?
Kusura bakma ama Mirza. O kız benim gelinim falan değil. Olamaz da. Yani biz o sana layık değil söylüyoruz ama anlamıyorsun bir türlü. Bunu sana kanıtlamak için, ispatlamak için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Anne, Leyla benim karım. Sen ona böyle yaparak bana zarar veriyorsun.
Oğlum bak ben hiç sana zarar vermek...
Beni zor durumda bırakıyorsun. Anlayın artık.
Çocuğum ben sana zarar verir miyim hiç?
Ama veriyorsun. Karıma yapılan saygısızlık bana yapılmıştır. Eğer bu saygısızlığı devam ettirirseniz benden saygı falan beklemeyin. Bu hayatta her şey karşılıklı.
Asıl o kızın bu evdeki varlığı bize saygısızlık. Sen de bunu eninde sonunda anlayacaksın Mirza Bey. Anlayacaksın.